Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Benim çok ağrıdı.
Evet, neredeyiz? Arsadayız bugün. Ne yapıyoruz?
Hayatta şey yapmam.
İşte o attırmada abi.
Mirocu Mutlu'nun yuvasını kaldırıyoruz. Evet.
Vallahi bilmiyorum, çok ağır.
Reis Gökhan.
Abi benim yuvayı çalmaya geldik.
<laughs>
<laughs> Ama şey yapmıyor, tamam mı?
Bak.
Benim haberim yokmuş gibi.
Bir kümes nasıl kaldırılır? Size onu anlatacağım.
Komple kaldırıyorsun. <laughs>
Kaldıracaksanız adam gibi gelin, çekin arabayı. Atın arabaya götürün arkadaş.
Evet.
Kapı kırmak, kilit kırmak.
Aynen böyle.
Bu nedir ya?
Hayır, sahibinin...
Hangi devirde yaşıyoruz arkadaş?
Gökhan abi, sahibinin haberi yokken kuş çalmak nedir?
Ha?
Çağırın, o da yardım etsin.
Vallahi ya.
Evet, kuşlar burada.
İnsanda biraz şey olur ya.
Hepsi 500 lira.
Abi.
Almak isteyen bana almak istiyorum desin.
Bak şu erkek satılık.
<laughs>
Bu videoya özel şu.
Hangisi? Arka şu mu?
Evet, arka tepe, bekle gösteriyorum.
Pazar gibi oldu mu burası? Bakayım.
Bekle bekle bekle.
Hı. Hı.
Al. Senin bir akşam pazarı gel.
Akşam pazarı. <laughs> Akşam pazarı Gökhan.
Gel şöyle şöyle göstereyim gel.
Akşam pazarı.
Gel şöyle tepeyi görüyor musun?
Kaç para bu?
Bak.
Kaç para bu?
Senin videoya özel 300 artı yol. Hadi.
300 artıyor mu?
Al. Bel tertemiz.
Niye ben gittim 10 dakikada dayı?
Paça temiz. Yavru yumurta muayyer. Tepeyi görüyor musun?
Benim kümesten
Bak sadece gözleri kızıl.
Tamam.
Kına. 300 artı yol.
Güzelmiş.
Instagram Mutlu Mirocu alt kuşçu. Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz 300 artıyormuş. Evet, Mehmet Usta da burada.
Bak çatıyı söktük, onu çekebilirsin.
Ya buradan atarız ya.
Bak.
Atarız buradan.
Evet arkadaşlar, üstündeki yuvanın üstündeki çatı bu.
Ne diyorsun oğlum, arabayı daha yavaş.
Çatı yuvadan ağır ya.
Evet.
Hadi kaldırıyor muyuz? Ona göre durduracağım yuvayı.
Abi bakayım Mehmet yanaşabilecek mi?
Çatı yuvadan ağır mı Bülent?
Akşam pazar yaptık. Tabii çatı yuvadan ağır.
Belim ağrıdı benim ya. 3 kuruşluk için. Ulan biz bu hallere düşecek adam.
Daha kümesi kaldırmadık, beli ağrıdı.
Vallahi belim ağrıdı. Git git öne git. Öne git öne.
Mehmet hop, biraz öne git öne.
Yanaşabilecek mi dedim. İlk de 1'de 0.
Yavaş ama. Yavaş yavaş.
Her yere toz ettin.
Hop.
Tamam. Hop! Az öne çık, kalkmaz, az öne çık.
Mehmet bir poz ver bakayım.
Tamam. Hop!
Mehmet. Mehmet bir poz versene şöyle lan.
Tamam tamam.
Şşt.
Tamam lan, tamam lan.
Mehmet bir poz ver.
İyi lan, iyi, in hadi.
Aa. Mehmet
Bir dakika dur oğlum, bir dakika lan, bir dakika.
kapak resmini sana koydum Mehmet.
Ne oldu?
Ha?
Kapak resmini sen koydun.
Bunu kaldırıp sürükleyemeyeceğiz Mehmet. Nasıl yapacağız biliyor musun? Bunu kaldıracağız. Sen hemen arabaya binip bunu içeriye alacaksın.
Yok yok artık, elimizi kırar şuradan.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl kaldırıyorsun öyle?
Ne?
Sen bunu böyle kaldırdın.
Nasıl iteleyeceğiz ileri?
Hayır, böyle kaldırdın. Mehmet arabayla geri geri geldi.
Buradan değil, buradan değil. Ortaya doğru şey yapacağız.
Abicim yok, kaldır ya.
Mutlu sen kaldırabilir misin oradan?
Nasıl iteleyeceğiz?
Ya iteleriz.
Arabanın süremez.
Kaldırabilir misin?
Lan su mu yakıyor bu araba?
Oğlum onun dediği şekilde bizim
Lan mazot
Bu yemek
kolumuzu kırar.
yakıyor lan, ikide bir aç kapat.
Oğlum verirler bir 50 lira ya.
Allah Allah.
Eşekler ya. Verirler lan, nasıl ver?
Vermiyorlar ya, cimri bunlar ya.
Bir 50 lira versinler ya.
Sen nasıl diyorsun
Bir
Senin
kaldıracağız?
kola mola
dediğimizde kolumuzu
He?
fanta manta bir şey iste.
kırar.
Kola fanta.
Nasıl kaldıracağız peki?
Bir
Abi onu ben
Şimdi böyle
de sigara iste. Bir de sigara
alırım zaten.
kaldıracağız biz.
iste ya.
Ha?
<laughs> Bir de sigara iste.
Arkadan da biri 5-10 sokar attırır önüne.
Onları ben kendim alırım.
Olur mu? Yapabilir mi? Deneyelim bak.
Ver.
Bak ben size nasıl yapacağını söyleyeyim mi? Kalas var mı kalas?
Var.
Var var.
Var. Bak şu
Mehmet kalas dedim seni gösteriyor.
Yalnız bize şu an akıl lazım değil.
Para lazım.
Gücüne güvenen girsin altına.
<laughs>
hadi hadi.
Hadi.
Tamam videoyu bir dakika durduruyorum.
İki kişi oraya, iki kişi buraya.
Bir dakika durduruyorum arkadaşlar. Evet gerisini siz yaparsınız be. 4 kişi yapmaya ben videoya çekeyim ya.
Bülent abi.
Efendim.
Şimdi buradan ne yapıyorsun oğlum sen?
Kaldırıyoruz mu?
Video çekiyorum.
Çeksin çeksin bırak tamam. Mehmet sen çek sen çek ver Mehmet.
Oğlum. Hayır çok.
Ben güçsüzüm, sen çek.
Mehmet.
Oğlum dört kişi kaldıralım, rahat kaldıralım.
Kaldırırız kaldırırız.
Lan oğlum bunu tek de kaldırırım ben ya.
Ağır ağır.
Tek kaldırır mı?
İkimiz kaldırırız. Mehmet çekiyor mu?
Çekiyorum çekiyorum.
4 kişi yok.
Aslanlarım benim be. Sumo güreşçilerim benim.
Şeyler nerede? Kasaya al.
Hadi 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 kaldır.
Arabaya zarar vermeden kaldırın.
Tamam tamam böyle gidelim. Böyle gidelim.
Kaldır. Hayır ya kaldır oğlum.
Sen oğlum geri.
Bilmez abi.
Lan buraya kadar yüklemişsin ya. Ha, bir daha bir daha bir daha kaldır.
Tamam. Tamam.
Arabanın anasını ağlattınız ha.
He?
Geri atar mı acaba?
Boya parası alacağım sizden.
Ya ne atacak ya öbür kümesi?
Oğlum bak yeri kayar karışmam ha.
Mehmet,
Ha.
Ben sana söyleyeyim yani.
tebrik ederim.
Bülent abi.
Tebrik ederim.
Üstüne atabileceğimiz ne varsa atalım.
Niye tebrik edeceğim?
Şeyi atacağız.
Ha?
Sen söyle.
Mehmet geri kayar mı lan bu?
Şunu bir atalım.
O ya niye risk atıyor?
Kayarsa düşer.
At iki tane ayak kalmış dışarıda. Atalım onu da içeriye hadi ya.
Doğru diyorsun abi.
Bir şey olmaz, kayarsa düşer ya.
Oğlum dur kaldırmamız lazım.
Kaldır.
Mutlu'nun çandırları.
O zaman sona itelim mi?
Değil.
Evet bir şey koyalım.
Lan Mutlu, burada el koyacağım bir şey yok la. Hepsi çandır.
Sana oradan beyaz vereceğim Mehmet.
Oğlum bizim onu indirmek lazım.
Ha.
Mehmet yeri çekiyor. Yeri yeri.
Lan adam para kazanacak diye ne durumlara soktu bizi ya.
Abi bir şansımız bizi atın. Bülent abi hedefini getir.
Çatıyı da atsanıza.
Dur. Tutamadım. Bekle. Şöyle yandan.
Gümüş telefonu oynayacağım.
Mehmet arkan boş.
Mehmet, çivileri dikkat et.
Suluğu al Gökhan abi.
Tamam.
Ha?
Bir tane yanları kırmayalım.
Çatıyı da atalım, çatıyı.
Mehmet çivilere dikkat et.
Tamam.
Çekiyor musun?
Aha.
Çekiyor mu? Soyu mutlu. <laughs> Çekiyor mu?
Abi ne çekiyoruz? Artı 18 mi?
Şimdi bizim bu işte karımız ne olacak?
Bidonlar Gökhan abi. Sana beyaz vereceğim bir tane.
<laughs>
Mutlu.
Oğlum şu 5-10'ları da alalım Mutlu.
Lan ne demek ne yapayım beyaz?
Orada lazım.
Ha?
5-10'ları da alalım, orada lazım.
Bak şimdi. Benim bir nakliye işim vardı. 200 kat koyacaktım cebe.
Öf, belim ağrıdı be.
Ama 200 katlık kuş yok burada. Ha.
Lan beyaz kimin beyazı biliyor musun?
Kim olursa olsun.
Gökhan o senin verdiğin gümüşü vereyim Mehmet'e.
Yok abi yok.
Oğlum çok güzel lan. Güzel güzel.
Damızlık oğlum o çocuğa ya.
Benim kuşum bana yeter.
Ulan fantom uçuracağım diye ben şey yapıyorum.
Damızlık lazım değil mi lazım değil.
Ha.
Keseri götürelim.
Benim şu
Hesap döner.
andaki kuşlarım bana yeter.
O daha göremedik, seyretmedim. Girip bakmadım ben daha.
Abi ben izletmem. Geçti bazı işler.
İzledi, her maşallah dediğiniz 2 gün yaşamıyor.
Ben hiçbir şey kuşa maşallah demem ki.
Sandalyeyi kırıldığını diyorum.
Tamam onun için işte diyorum. İyi dedi.
O yüzden ölüyor, ölüyor.
Zaten Gökhan abi kötü bile dese ikinci, üçüncü gün gidiyor.
O.
Mutlu zaten gelir gelmez atmaca kapıyor.
Oğlum bunlar da hep...
Neyi kanka?
Kuşları.
Aa yanlarını koymadık. Çatının yanlarını için ayrı alırız.
Üstüne ne yapıyorsun?
Dur yanlara sokarız ya.
Bir daha mı geliyor?
Oğlum çatıyı nasıl alacağız?
Aa dur Gökhan abi. Şey yapalım.
Ha?
Çatıyı. Oğlum bu çocuk kitaba gelecekse bu çocuğa bir şey verin yani.
Ne?
Bir şey verin bu çocuğa. Bir yemek, lahmacun.
Abi. Bir takım gümüş verecekmişsin yavru.
Lahmacun. Lahmacun kebap. Oğlum beraber Mehmet beraber yeriz.
Şöyle kamerayı al.
Beraber yeriz. Lahmacun mu?
Benim karnım tok.
Tok musun abi? Ha? Yemek yiyecek misin?
Saat 1.30'da yemek yiyorum.
Aa. Bülent abi çalışsın diye getirdik vallahi çalışmıyor.
Ben olmasaydım kaldıramazdınız bile onu.
Mutlu onları böyle çatıyla beraber alırdık ya.
Yan tarafı boş atar.
Fazla doldurma. Gerek yok abi.
Oğlum araba mazot yakıyor, su mu yakıyor ya?
Kapıyı kapat Mehmet, kuşlar düşmesin.
Şunun içine doldurma ya.
Salyangoz nereden geldi ya?
Şu paleti bari atsaydık ya.
Paleti ne yapacaksın?
At at kurban at.
Paleti kümesin önüne koydum.
Bunları atsana Mutlu.
Kanka atayım diyorum, atma diyorlar. Niye atmıyorsun anlamadım.
At amına koyayım, sen onları ne biliyorsun?
Şşş. Ya bir Bahriye uğrayacağım ben ya.
Ha?
Bahriye.
Mehmet o kasayı al. Mehmet kasayı al şunu.
Abi, abime mi?
Ha.
Ne yapacaksın orada?
Şey alacağım ondan ya.
Ne yapacaksın kime?
Bir.
Şu diğer tarafa atayım şunlar.
Kuşların üstüne at abi. Üste atsanıza Mutlu.
Şura boş kanka, şura boş.
Oğlum üstten kayar düşer birinin kafasına ya.
Yok lan ne kayacak ya?
Yavaş git ha, hızlı gidersin sen şimdi basa bas.
Sen kasalarını ver bana.
Bağırana gerek yok Mehmet. Mehmet. Ya oğlum bir daha geleceğiz bir daha la.
Ver bana.
Lan bir daha geleceğiz. Araba boş gelecek zaten gel.
Hadi.
Taşınmıyor, taşınmıyoruz. Hadi yürü. Yürüyün hadi.
Hadi dur. Bülent abi sen yürüyerek gel bizi çek.
Bülent.
<laughs>
Dur dur orada çekiyor.
Tamam öyle yapacağım da.
Hadi gidelim, dur dur gidelim. Sokağa çek.
Neyse sonra alırız ya.
İp nereden geldi lan? Senin mi?
Telefonla söylesek getir mi Bahri oraya? Gökhan.
Kaç metre lan bu?
20
Ne metresi 2 lira mı bunun?
kiloyla satılır.
Topunu mu 50 liraya aldın?
Bağlamaya gerek yok ya.
Topunu.
Abi 20 lira 50 lira işte. Şundan beraber.
Oğlum nereden aldın bunu?
Oğlum bu müzik telif olmasın ya.
Nasıl demişsin ya? Şu ucuz oğlum bu.
Telif.
Nasıl iyi moruk sabun.
Telif.
Nasıl kalın ben böyle parmak kadar aldım onu.
Telif olmasın bunun.
Telif olur.
O kapatsana şu müziği ya.
Hava kararıyor abi, oyalanmayın hadi.
Ne zamandan beri çalıyor?
Hadi yürü ben gelemem abi daha.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben motorla geldim. Ya söyleyin de getirsinler ya. Kimse yoktu orada.
Tamam abi. Tamam.
Bak bir daha oynatmam ha.
Tamam abi. Sen 5-10 attı mıydın üstüne?
Mehmet çabuk geldin ha.
Kimse yoktu bakkalda ya.
Ne alacaktın?
Ya içeri baktım.
Bir şey mi
Oradadır
Oğlum ben dururum ya, dalga mı
alacaktın?
oğlum, nereye gidecek?
geçiyorum?
Bakkalı bırakır mı?
Ne bileyim ya, durmayayım dedim ya.
Bir şey mi ısmarlayacaktın?
Ya kola mola alacaktım, fanta manta.
Ha, çay var yukarıda, yaparız.
Telefon açar getiririz, sen yeter ki ısmarla ya.
Ulan oğlum bir bize alıp da getirmedin yalan buraya.
Evet.
Nereye? Nereye getirmedim oğlum?
Tüh sana Bülent abi.
Bize bir kere bir kolanın suyunu içmek nasip olmadı.
Tüh sana Bülent abi.
Lan yalan söylemeyin
Oğlum
Vallahi videoda.
lan.
bari şuraları bir düzelteydiniz
Lan Mehmet.
Oraya üstüne koyacağız.
lan, ondan sonra getirin.
Yalan mı lan Mehmet?
Üstüne koyacağız.
He?
Yalan mı?
Ne?
Ney lan?
Bülent'in hiçbir suyunu kolasını içtin mi lan?
Ben Mehmet'e içirdim ya.
Bir iki defa içtim ya.
<laughs> 5 senede bir daha.
Yalan yok. Yalan yok.
Lan.
İyi de öldür hakkını yeme.
Niye lan mangal yap?
Bir defa ne zaman?
Mangal vermedim lan sana yaktık. Mangal.
<laughs> Çocuğun haberi ya.
O yaparken oradan geçiyorsundur. İki tane kömür.
Bülent abi çocuğa göz kırparken gördüm seni.
Çağırdık lan bunu kaç defa. Kaç defa çağırdım gel dedim. Yeni mallar geldi dedim. Vereyim sana giy demedim mi lan?
Bırak ya bırak.
Bak bak.
Vermedim mi oğlum?
Bir de diyor kola alacaktım, fanta alacaktım da kimse yoktu bak. Hiç demiyor bu adamları bir
Vallahi ayıp.
Sen ver parayı, ben alır gelirim.
alayım diyor.
Oğlum para vermiyorum, yazdıracağım ben oraya. Tamam arası ara da geçsin çocuk.
Tamam şey yaparım.
Ara lan Mehmet.
Bülent abi.
Oradan kola getirsin. Bunu
Bir de şey Kent Blue.
Bunu tut.
Aa, yok.
marka verme lan.
Bir elinle tutsana Bülent abi. Bir elinle.
Zaten ben onu bir elimle tutarım.
Ne istiyorsunuz?
İki elimle tutmam yani.
Tamam. Bekle.
Ben kola içeceğim. 1,5.
Hadi götürelim. Bu Bülent abiye hediye ettiğim yeni hedefi arkadaşlar.
Şuraya koyalım da sonra şimdi götürmeyelim. Şuraya koy.
Evet Bülent abi söyle.
Hadi hadi yürü abi, yürü yürü.
Dur şunu dur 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 bırak bırak.
Ya ne güzel bak.
Bırak bırak götür.
Bak üstünde buğday da eşantiyon ha.
Kaç aydır duruyor buğdayların üstünde lan.
Dostum markette misin?
Ne lan, sabah attım daha.
Ha?
1,5'luk kola.
Demedim hadi.
Anladın mı?
Ayaklar da düz oturmazsa taşlarla.
Nereye oğlum?
Lan al al.
Almıyorum.
Mehmet 2 dakika bir gel.
Kümesi kaldırıyoruz lan, gel.
Şunu bir atalım öyle git.
Ya biz atarız lan, ağır değil la.
Tamam.
Ya oğlum ya ne gerek var? Benim belim ağrıyor diyorum. Anlamıyor musun sen?
Ya.
Gökhan abinin beli ağrıyor abi.
Normalde hayatta ağrımaz. Bir şey var, sebebi var. Niye bilmiyorum.
Bak bunu yaz bir kenara. 2 gün sonra bir işin olursa hallettim.
Ver abi bana ver.
Sen de şu kamerayı bir bıraksan diyorum. Bırak şimdi başlayacağım YouTube'unuza bilmem neyi.
Bak moruk burayı yamultmuşsun ya.
Ha? Nasıl yamuttuk oğlum? Biz bir şey yapmadık ki ona.
Ulan yamut onu.
<laughs> Kasamı çizmişsiniz. <laughs>
Ha.
Bülent onu iteletmiş mi bir de bunu geri atmazsan.
Abi orayı şaka yaptım da burası.
O değil de kasayı ite. Lan onu çok basit o. Ne?
Bülent abi senin kümesi atacağız daha. Sen niye gelmiyorsun?
Hangi kümesi?
Ahşabı.
Ahşabı da buraya koyacağız. Sonra alacağız.
Nereye?
Onu geç.
Nasıl?
Şuraya koyarız ya.
Nereye?
Burası çok kalabalık olur abi.
Şuraya koyarız.
Oğlum çok kalabalık gözükmesin istiyorum.
Ben burası da kalabalık diyorum.
Sen kümesi istemiyorsan ben kırıp yakacağım.
Kuşlar. Benim kuşlar. Ben kapattım az önce. Onun her tarafı demir değil mi?
Evet arkadaşlar şimdi çatıyı.
Her tarafı demir.
Direkt ben onu komple yapıyorum.
Evet. Bir yanına yavru yapar, bir yanına eke yapar.
Olur.
Ortadan.
O komple profil.
Bülent abi gel.
İçini doldurun.
Almadan şöyle güzel güzel koyalım.
Bunu atalım mı Mutlu?
Donuna kadar alırlar vallahi. Donuna kadar. Ya bırak pis o ya.
Olur Onu boş ver.
Arsa sahibi temizlesin gavat.
Evet. Neyi? Temizlesin burası.
Kasaları alalım. Kasaların 5 tanesi senin şeye.
5 tanesini sana bırakıyorum.
Yok yok oğlum.
Şey o lazım olacak, o çardağın içini yaparız komple.
Ha onu ben özel şey yaptım.
Hadi ben daha üstümü değişeceğim.
İçini özel yapacağım ben.
Geleceğim hadi.
Ha doğru ya. O adam gidecek.
Yok benim daha işim 7.30'da da.
Daha ne olacak?
O, olsun. Kemal beni görmesin. Evden çıkmam lazım. Evet arkadaşlar.
Bu çatının tahtaları.
Mutlu zayıfladın sanki.
Ne zaman?
<laughs>
Abi sabahtan beri 150 gram verdim ya. Allah Allah.
Gökhan da kas yaptı. <laughs> Lan bu Mehmet olmasa var ya hiçbir şey beceremeyeceksiniz yemin ediyorum ya.
Ya Bülent eline telefonu almış geniş geniş konuş.
Oğlum
Giderken o bakkala uğrayacaksın, kolayı alacaksın.
her işçiye bir araba lazım ya.
Duydun mu? Giderken o bakkala uğrayacaksın, kolayı alacaksın.
Tamam.
Giderken o bakalım olayı alacak mı?
Ben abi üstümü değişmeye gidiyorum. Siz sipariş verin gelsin bakkala. Şeye.
Niye?
Oraya. Benim üstümü değiştirmem lazım.
Barış yarım saat sonra gelir.
Motoru çıkarmam lazım.
Bisikletle gidiyorsun, hemen uğra, 5 dakikanı almaz oradan almak.
Ya hadi ya. Çocuk getirecek yarım saat sonra getireceğim dedi ya ya.
Bir dakika gelecek mi Mutlu?
Ha.
Ha.
Yarım saatte inşaata getireceğim dedi ya. Verdik siparişi. Verdin değil mi Mehmet? Nasıl vermedin oğlum?
Yarım saate deyince kapattırdım.
Ya niye kapattırıyorsun ya?
Ne yapacaksın abi, yarım saat onu mu bekleyeceksin? Sen geçerken alırsın.
Sinek mi ısırdı lan ya? Tamam hadi gidelim, gerisini artık
Ha almam
Hayır.
başka posta da geliriz.
ben para harcayamam diyorsan tamam ben alırım.
Aferin Mehmet lan. Al da gel bak.
Mehmet.
Adam böyle olur ya.
<laughs> Ne diyor görüyor musun?
Şunu da senin oraya koyak mı yan tarafa? Ha? Aşk evi yaparsın.
Adam olmaz ya. Şunu verelim.
Kız atarsın.
Ya biz bunu semavere yakarız.
Ya oğlum yazık günah la.
Şunu Mehmet'e verelim. Çardağa Mehmet kümes yapsın.
Yazık ya yazık.
Bu kadar kümes mi olur ya?
Oğlum koltuğa atacağız lan.
Deli misiniz siz ya?
Konu boş ver.
Oğlum onu yakalım işte, alsana.
Koltuk.
Odun arıyorsun.
İyi hadi yakalım.
Evet arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bu amelenin <laughs> tadına doyum olmuyor. Mutlu. <laughs> 300 artı yol diyorsun yani Miro'ya.
Evet.
Tamam. Hadi Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet.